YouTube abonelerinizi günde 300 arttırın ve YouTube kanalınızı çok hızlı bir şekilde geliştirin. Bunun için az sonra anlatacaklarımı dinlemelisiniz. Hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTubehane'ye hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ve yepyeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere YouTube kanalımızı çok hızlı bir şekilde geliştirmek ve günde 300, 350, 250 gibi abonelere sahip olmak için neler yapmamız gerekir, neler yapmalıyız bundan bahsedeceğim. Gerçekten işinize yarayacağına inandığım bir video arkadaşlar. Sadece izlemekle kalmayın. Hemen arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra uygulamaya başlayın ve siz de YouTube'da hızlı bir şekilde gelişip para kazanmanızı açıp bir pasif gelir oluşturmaya başlayın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle YouTube kanalımıza girelim. Bildiğiniz üzere şu anda izlediğiniz kanalın ismi YouTube Hane. Benim kanalım arkadaşlar ismi YouTube Hane. Ben YouTube'da içerik üretiyorum ve 3 ay önce başladım. Şöyle en eski dediğimizde 3 ay önce başladım. Hatta 2 ay diyor. Tam 3 ay bile olmadı. Ve kısa sürede 3000 aboneye, yaklaşık 3000 aboneye ve arkadaşlar şöyle geldiğimizde 240.000 izlenmeye ulaştım. Ve şu anda YouTube para kazanmam açık. 20 Mayıs'ta açıldı. Şu an 2 Haziran. Tabi siz bu videoyu 3 Haziran veya 4 Haziran'da izliyor olabilirsiniz. Arkadaşlar ana sayfa diyorum. Dediğim gibi kanalım çok kısa sürede verim aldı ve çok kısa sürede abonelerim arttı. 3 ay gibi bir sürede, hatta 3 ay bile değil, siz de gördünüz, 3000 aboneye ulaştım. Yaklaşık 4 gün sonra, pardon 5 gün sonra 3 ay oluyor. Yani 5 gün sonra da bu 3000 aboneye geçecek. Görürsünüz zaten, rahat geçer. Arkadaşlar ben zaten şöyle aşağı indiğimizde YouTube eğitim videoları serisinde kısa sürede 1000 abone olun, izlenmelerinizi arttırın ve 4000 saat videomda ve şu videomda çoğu şeyden bahsettim. İnşallah bunlara bakmışsınızdır ve uygulamışsınızdır. Çünkü orada da çok değerli bilgiler verdim. Gerçekten gelişeceğinize inanıyorum. Bugün de arkadaşlar gerçekten kanalınız için çok çok işe yarayacak bilgiler vereceğim. Hemen geçelim uzatmadan arkadaşlar. Arkadaşlar her videoda artık şu az önce gösterdiğim videolarda ben bunları 50 defa dedim. Lütfen şunları yapın. Bir profil resmi arkadaşlar.
YouTube kanalınızın bir profil resmi olsun. Saçma sapan bir resim koymayın. Burası sizin eğlenecek bir yer değil. Yani evet, eğlence için açabilirsiniz. Ama YouTube'u ticari anlamda, parasal anlamda yapıyorsanız sizin bu işe özenmeniz gerekiyor. Öyle işte profil resmim olmasın, kapak resmim olmasın olmaz arkadaşlar. Çok çok güzel bir küçük resim, pardon, profil resmi ve kapak resmi yapacaksınız. Kardeşim benim hiçbir eğitimim yok. Photoshop CS6'dan anlamıyorum, Adobe'den anlamıyorum. Ben bunu nasıl yapayım? İlla Adobe Photoshop CS6 olmasına gerek yok. Veya illa bir bilgisayarın olmasına da gerek yok. Bahane bulmaya gerek yok arkadaşlar. Siz telefondan da çok güzel bir, bakın benim kanalıma girin. Biraz aşağı indiğinizde YouTube kanalı için lazım olanlar bölümüne girdiğinizde size burada kanal resmi nasıl yapacağınızı ve logo nasıl yapacağınızdan bahsetmişim. 2 dakika içinde logoyu ve kanal resmini yapabilirsiniz. Hepsini yaparsınız arkadaşlar. Yani bahane bulmaya gerek yok. Adobe Photoshop CS6'ya da gerek yok arkadaşlar. Kapak resminiz ve küçük kapak resminiz ve profil resminiz dediğim gibi kesinlikle yapmanız gerekiyor. Evet yaptınız. Kapak resminiz çok güzel, profil resminiz çok güzel. Tamam da başka neler yapmalıyız? Benim kanalım çok hızlı bir şekilde gelişsin. Arkadaşlar en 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 önemli maddelerden bir tanesi daha. Küçük resim. Küçük resim nedir? Öbür ismi thumbnail. Yabancı dilde thumbnail deniliyor. Küçük resim şudur. İlk benim kanalıma çıkan video mesela izlenmelerinizi 10 kat arttırın. Gördüğünüz gibi videoya giriş yapmadan önce karşınıza bir resim çıkıyor. Ve bu resim izleyicileri çeken resim. Yani izleyici bakıyor, izlenmelerinizi 10 kat arttırın, işte grafik, aa bu video işime yarar diyor ve videoya giriyor arkadaşlar. Ve videoyu izliyor. Evet bu video az izlenmiş. Ama öbür videolarıma bakarsanız gerçekten çok çok izlenen videolarım var. O yüzden arkadaşlar gerçekten küçük resim bir videonun en önemli noktasıdır. Yine küçük resmini illa Adobe Photoshop'tan yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Artık bu algıyı kırın. Bilgisayara sahip olmanıza gerek yok. YouTuber olmak için bilgisayara sahip olmanıza gerek yok. Bu bitti arkadaşlar. Evet eskiden öyleydi. Telefonda, Google Play'de, App Store'da işimize yarayan uygulamaların hiçbiri yoktu. Birkaç tane uygulama vardı. Onlar da iyi değildi. Ama artık hepsi var. Ücretsiz bir şekilde. Bakın yine ücretsiz bir şekilde küçük resmi de yapabilirsiniz. Evet küçük resminizi de yaptınız. Kapak resminiz de var. Profil resminiz de var. Her şey tam. Çok güzel. Benim videolarım yine izlenmiyor. Sen videolarını nasıl atıyorsun? Ne videolar atıyorsun? Ne türde videolar atıyorsun? Bunlar çok çok önemli. İlk maddemize, ilk önemli şeye geçiyorum.
Sen günde kaç tane video atıyorsun? Günde ben 5 video atıyorum. Yanlış. 4 video yanlış. Hepsi yanlış. Sen günde arkadaşlar bir tane video atmanız gerekiyor. Sadece bir tane. En fazla. 2 de fazla arkadaşlar. Günde bir tane video idealdir. 2, 3 fazlalıktır. Size zararı vardır arkadaşlar. Bir tane videodan başka video atmayın YouTube kanalınıza günde. Evet, haftada 2-3 tane video atabilirsiniz. Videolar seyrek olabilir ama videolar çok olamaz arkadaşlar. Bunun size zararı olur. 10 tane videoyu bir günde atmak yerine 10 tane videoyu 10 tane güne planlayıp atın. Kanalınıza etkisini hemen göreceksiniz arkadaşlar. Bu da çok çok önemli bir maddemiz. Bundan da bahsettik. Şimdi en önemli maddelerimizden yine bir tanesine geçiyoruz. Burayı çok çok dikkatli dinleyin. Çünkü anlaşılmayan bir nokta. Gerçekten dikkatli bir şekilde lütfen dinleyin. Son bir video attım. 2 saat önce az izlendi. Çünkü az izlenen bir içerik bildiğim halde attım. İzleyicilerim istiyordu, ben de attım. Burada arkadaşlar ben düzenle butonuna geliyorum. Ben neler yapmışım dikkatlice izleyin. Telefon ekranı işte YouTube abone sayıcı nasıl eklenir diye bir başlık atmışım. Ve açıklama kısmına girdiğinizde bakın neler yapmışım, iyi izleyin. Selam YouTube abone sayacını. Ben burada arkadaşlar sayacını derken neyi neden ayrı yazdım? Burada yazım yanlışı mı yaptım? Hayır arkadaşlar. Yani evet, yazım yanlışı yaptım. Ama bunu bilinçli bir şekilde yaptım. Abone sayacı boşluk n yazdım. Sebebi ise YouTube'daki bu videomun SEO rakamlarını arttırıp önerilen videolarda çıkması ve biri YouTube abone sayacı yazdığında YouTube'a ilk başlarda benim çıkmam. Bunu yaparak bunu sağlıyorum. Ve videom çok çok daha fazla izleniyor. Videom çok çok daha fazla izlenince benim günde 200-250 abone alma hayallerim gerçekleşiyor. Bu iki madde çok önemli. İlk başlığınızla açıklama kısmınızın ilk 3-4 satırı birbiriyle çok çok uyumlu olması gerekiyor. Bu taktik arkadaşlar Enes Batur'un da kullandığı bir taktik. Gidip kanalındaki videolarda bakabilirsiniz. Bundan da bahsedeyim. Aynı şekilde bunları yaptınız ve tabii ki de etiket kısmı. Etiket kısmınızı da çok çok güzel bir şekilde atmanız gerekiyor. Bununla ilgili siteler var. O siteleri de size bundan sonraki videolarda tanıtırım. Etiketleri nasıl bulmanız gerekiyor, ondan da tek tek size bahsedeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama, başlık ve etiket uyumuna dikkat etmeniz gerekiyor. Geri diyelim arkadaşlar. Buradan sil diyelim. Evet arkadaşlar, en önemli maddelerimizden bir tanesi de açıklama, etiket ve başlıktı. Ondan da bahsettim. Ve bir tane daha maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Oynatma listesi.
Bu oynatma listesi gerçekten anlamadığınız bir şey. Yani veya biz anlatamıyoruz. Oynatma listesi çok çok önemli arkadaşlar. Bakın. Çünkü bir adam mesela YouTube kanalı açacak, tamam mı? Benim kanalıma giriyor. YouTubehane'ye girdi. Bakıyor abi. Şöyle oynatma listelerine geliyor ve YouTube eğitim videolarına giriyor. Ve buradaki videonun birini açtığında 11 dakika mesela.
Çok hızlı bir şekilde
Bunu izlediği arkadaşlar otomatik olarak YouTube öbür videoya atıyor. Kendi videolarıma. Başkalarının videosunu atmıyor. Burada adam benim kaç tane videomu izliyor? 9 tane videomu izliyor. Sonra başka bir oynatma listeme geçip başka videolarımı izliyor. Bu da benim YouTube kanalımı zinde tutuyor ve YouTube kanalımın etkileşim oranı artıyor. YouTube benim kanalımı daha çok öneriyor. Yani kesinlikle ama kesinlikle YouTube kanalı açıyorsanız oynatma listeniz olsun. Bu çok çok önemli bir madde. Öbürü ise arkadaşlar ana sayfa düzeni. Ana sayfa çok çok önemli YouTube'da. Çünkü birisinin YouTube kanalınıza buraya arama butonu YouTube hane yazdığında ilk karşısına bu çıkıyor. Kanala girdiğinde bu çıkıyor. Adam benim kanalıma girdiğinde nelere bakıyor? Giriyor. Evet, oynatma listesi var. YouTube eğitim videoları. YouTube'da öğrenmek istediğiniz tüm bilgiler burada falan. Evet, düzenli bir kanal. Ha, güzel bir kanalmış deyip abone olabiliyor. Bu çok çok önemli bir madde. Şu düzeni kurun arkadaşlar. Bu düzenin nasıl kurulduğu hakkında YouTube'da ve forumlarda videolar var. Şu düzeni yapmanız gerekiyor. İşte yüklemeler falan. Bu alanları güzel yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Öbürü ise arkadaşlar benim çok fazla videolarımda kullanmadığım bir taktik ama işe yarayan bir taktik. Size de öneriyorum. Fazla izleyici sıkmadan YouTube'da abone istemek. İşte abone olun, abone olun, abone olun demek yerine mesela videoya başlamadan önce arkadaşlar videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın gibi kısa güzel bir cümle kurmak arkadaşlar. Bu izleyici bazen abone olmayı unutuyor. Ona yarar sağlayabilir ve YouTube abonenizi arttırabilir. Bu çok çok önemli bir madde arkadaşlar. Şimdi öbür maddeye geçiyoruz arkadaşlar. Burada YouTube'un böyle ana şeylerinden bahsettik. Kesinlikle yapmanız gereken şeylerden bahsettik. Şimdi önemli bir maddeye geçiyorum. Sizin YouTube kanalınızın kategorisine. Benim YouTube kanalım eğitim videoları veren bir YouTube kanalı. Sizin kategoriniz ne? Eğer kategoriniz neyse o kategoriye uygun çekiliş yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bir pet shop dükkanınız falan var. Bir akvaryum çekilişi yapabilirsiniz. İşte değişik bir kanalınız var. Bir eğlence kanalınız var. Ufak çaplı mesela bir kupa bardak, bir tişört, bir kitap çekilişleri yapabilirsiniz. Bunlar gerçekten bizim halkımızın çok sevdiği şeyler. Böyle çekilişe katılmak falan. Hem insanları sevindirip hem de siz de YouTube kanalınıza fayda sağlayabilirsiniz. Kesinlikle size adaletli bir şekilde çekilişi öneriyorum. Çekilişi yapın arkadaşlar.
Buna YouTube izin veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Ama böyle bir defa falan yapsanız da iyi olur. Çekilişi kendi YouTube kategorinize göre bir çekiliş yapmalısınız. YouTube'daki abonenizi arttırmak için arkadaşlar. Öbür maddemiz arkadaşlar, YouTube açıklama kısmına benim kanalıma abone olmayı unutmayın gibi kısa ve öz bir şey yazmak. Hemen benden yine örnekler veriyorum. Bu arada benim kanalıma bakıp örnek alabilirsiniz ama çalmayın arkadaşlar. Çünkü şu anda benim YouTube kanalımı kopyalayan yüzlerce insan var. Gerçekten bunu yapmayın. Gereksiz, kendiniz özgün olun. Ya bakın, örnek alabilirsiniz. İşte bu adam açıklamasını böyle yapıyor. Biraz örnekler alabilirsiniz. Ama tıpatıp kanalımı alıyorlar. Küçük resimlerimi alıyorlar. Her şeyi alıyorlar. Bunu yapmayın arkadaşlar. Özgün olmak her zaman daha iyidir. Bu arada az önceki maddemize geçelim. Gördüğünüz gibi burada yazmışım. Kanalımdaki videolarımı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın diye kısa ve öz bir hatırlatma yazmışım. Bunu da eklerseniz tabi size fayda sağlar. Günde buradan 10 abone gelmesi bile sizin için çok çok faydalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bundan önceki videonun önceki de bahsettiğim şeylerin hepsi sizin YouTube kanalınızı geliştirip günde çok çok yüksek aboneler almanız için yapmanız gerekenlerdi. Şimdi ise yapmamanız gerekenlerden bahsediyorum. Burada çok çok önemli, kesinlikle dinlemelisiniz. Hemen geçelim ve anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar birincisi Facebook. Facebook'ta gruplar var ve şunu diyorlar. YouTube kanalıma abone ol, abone olayım. YouTube kanalıma abone ol, abone olayım. Bunun zararları var arkadaşlar, faydaları yok. Bundan bahsetmek istiyorum. Evet, aboneniz artıyor, çok artıyor. Ama bunu yapan arkadaşlara soruyorum. Yorumlarda da yazsınlar. Siz bunu yaptığınızda arkadaşlar videolarınız izlenmiyor. Çünkü o abone olan insanlar binlerce kanala abone olmuş. Ve şuradaki abonelikler butonuna geldiğinde sizin videolarınız çıkmıyor. Çok altlarda çıkıyor. Ve videolarınız izlenmiyor. Ve o aboneler hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramayan abonenin de size hiçbir faydası yok. Evet, 1000 abone sınırını geçersiniz belki. Ama size izlenme olarak hiçbir işe yaramaz. Ve 1000 abone sınırını geçseniz bile, hatta para kazanmanız açılsa bile arkadaşlar güzel paralar kazanamazsınız. Günde en fazla 1 lira, 1,5 lira gibi para kazanırsınız. Onun da size hiçbir faydası yok arkadaşlar. O yüzden Facebook gruplarını tabi yapabilirsiniz. Oradan da abone kasabilirsiniz. Ufak çaplı, işte abartmadan. Ama önermiyorum. Günde 30 abone falan, ne bileyim 20 abone falan kasın. Ama günde 200-300 gibi aboneler abartmayın arkadaşlar. Gerçekten size zararı vardır. Bunun aynısı YouTube için de geçerli. YouTube kanalınızda abone olana abone olun diye bir mevzu var, bir olay var. Bunu da abartmadan yapmanızı öneriyorum kesinlikle. Bu arada bu videonun altına da abone olana abone olurum diyebilirsiniz. YouTube abonelerinizi arttırabilirsiniz. Bundan da bahsedeyim. Bütün izleyicilerime, bütün bu videoyu izleyenlere diyorum. Aşağı yorumlara YouTube kanalıma abone olana abone olurum diyebilirsiniz. Ve birbiriniz arasında yardımlaşabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama siz 200-300 abone günde bunun size faydası yok. 30 tane alın. 30-40 tane normal gelse o size yeter. Güzel olur. Ama günde 200, 150 gibi aboneler kanalınıza zararı olur. Dediğim gibi bir daha diyorum. Aşağıda yorum kısmında YouTube kanalına abone olana abone olurum diyebilirsiniz. Öbür maddemize hemen geçelim. Yapılmaması gerekenler, kesinlikle bunları yapmıyorsunuz. Arkadaşlar, hileler arkadaşlar. Hile yapmıyorsunuz. Bunu hele kesinlikle yapmıyorsunuz. Belki YouTube kanalınız kapanmaz. Abi ben yapıyorum. YouTube kanalım hiç kapanmıyor. Kapanmaz zaten. Onda sıkıntı yok. Ama bir işe yaramıyor. 1000 kişi düşün ama ot gibi. Yani 1000 kişinin atıyorsunuz videoyu. 3 izleniyor ya. 3-4 izleniyor. Adamın 20.000 abonesi var. Videoyu atıyor, 30-40 kişi izliyor. Bunun hiçbir gereği yok. Bakın benim 3000 abonem var. 2000 izlenmiş. 4700, 1700, 1000. Şurada tutmayan bir içerik atmışım. 100 izlenmiş. 153, 712. Yani kesinlikle hile yapmıyorsunuz. Bunun size karı değil zararı var. Bu taktiklerle çok çok hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size son bir şey de son püf noktalarda anlatmak istiyorum. Benim de bu YouTube kanalını açtığımda, YouTube haneyi açtığımda ilk böyle 100 aboneyi falan böyle yapmıştım. Instagram arkadaşlar. Instagram çok çok fayda sağlıyor. Gerçekten bir Instagram hesabı açın. YouTube kanalınız için bir Instagram hesabı açın. Ve şu taktiği kesinlikle yapın. Bakın buraya dikkatli dinleyin. YouTube haber sayfaları var ya arkadaşlar. İsimlerini vermeyeyim. Arkadaşlar YouTube haber Instagram sayfalarının beğenilerine göre o insanlara nazik bir şekilde YouTube kanalı açtım, abone olur musunuz der gibi mesajlar atın Instagram'dan. Gerçekten insanlar iyi niyetli karşılıyor ve işlerinden 10 kişiden 3-4 kişisi abone oluyor. Instagram'ı kesinlikle açın ve oradan gerçekten ilk böyle bir 500, 600, 1000 abonenizi çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bir 30, 40, 50 abone yaptım oradan. Zaten sonra videolarımda tuttu ve geliştim. Siz de Instagram taktiğini kesinlikle uygulayın. Arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi yorumlar kısmında yardımlaşabilirsiniz. Bunu kesinlikle izin veriyorum. Yorumlarınız silinmeyecektir. YouTube kanalıma abone olana abone olurum deyin ve birbiriniz arasında yardımlaşın arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve buraya kadar izlediyseniz izledim yazın arkadaşlar yorumlara. Hepinize kalp atacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza, YouTube haneye hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 3000 aboneye doğru gidiyoruz. Hedefimiz 10.000. Bakalım ne kadar sürede 10.000 olacağız arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.